yaptın Ben atladım. Havuza mı giriyorsun? Hadi gir bakalım havuza atla. Ben ne? Elini sokacağım. Tamam elini sok. Bak sen gir havuza ben seni buradan izleyeceğim tamam mı? Tamam. Hadi gir bakalım. Sen de gir. Ama nasıl gir. gireceksin ki? Sen de gel. Gel buradan ben seni sokayım gel. Gel sen de gir. Tamam buraya gel. Önce sen de gir. Tamam ben de gireceğim ama sen buradan gel ben seni sokacağım gel. Gel. Tamam gel buradan elimi tut. Hadi gel. Anne, buradan gel buraya gel. Atla, atla. Tamam buraya da, buraya gel atlayalım. Atla, atla tamam. Sen. Tamam buraya gel atlayalım. Sen atla. Tamam gel yanıma. Yardım et bana hadi gel. Anne, sen atla. Tamam ben de atlayacağım. Sen gel buraya. Anne, gel, sen buraya atla. Tamam ben buradan atlayacağım. Gel yanıma bir. Atla. <laughs> tamam gel buraya. öykü havuz Anne, çok güzel değil mi ya? Buraya. Tamam ben buradan yapacağım. Sen gel bir yanıma. Ama yalnız bırakıyorsun beni. Buraya gel. Hadi gel. Buraya gel. <laughs> tamam geldim. Gel bakalım oyun yap. Gel bakalım yap. Gel ben seni suya sokayım. <laughs> otur otur. Otur. Af kızıma. Ana. Ha? Ana. Girmek istiyor musun suya? Ana. Gel bakalım. Hoppala. Ay çok güzel su. Ben de geleceğim. Bak ben buradayım. Bak. Tamam ben de gelirim. Gel gel buraya gel. Ben buradan senin ayaklarını görüyorum. Öke. Çok güzel ya. Ne güzel yüzüyorsun sen. Su çok mu güzel? Bak buradan seni görebiliyorum aşağıdan ben. Vay. Çok iyi ya. Anne gel. Anne gel. Tamam. Pişiyor mu? Pişiyor mu? Yüz bakayım bana doğru. Yüz bana doğru. Anne gel. Anne gel. Tamam ben de geliyorum. Anne gel. Tamam. Ayşe atladı. Bak ben atladım. Nasıl atladın ya? <laughs> Atladım. Tamam bir kere daha kalk. Bir kere daha kalk. Tamam bir daha kalk Çık bakayım. Çık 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 çık. Aa, bir daha atlayacağım. Tamam evet daha atlayacağım. Ben de içeri geçiyorum. Atla bakayım atladı. Bravo. Ben atladım. Ya sen süpersin mi? süpersin. Bir daha tamam, atla Su sıcak değil mi? Ya, Su de. çok güzel. Bir daha gideceğim. <laughs> Burnunu kapat kapat kapat. Allah'ım ya Rabbim ya. nerede? Evet gördüm baban seni. Baba, baba, gemide, Ay, bir mama, mama, bir sen ben de Su kurbağası. Ben Sen su kurbağası mısın? Su kurbağası mısın? Ben Evet. Ben deniz kızıyım. Ben deniz kızıyım. Sen balıksın. Şimdi ben balıkım. Evet. <laughs> Yerim seni ben. Baba. Işte. Evet. Biraz sonra biz de çıkarız. Balık. Burnunu böyle bak. öyle ki burnunu böyle kapat. Kapat tamamen nefes alma. Kapat kızım. <laughs> ne yapıyorsun? Balıklama mı atlıyorsun? Aslanlar gibi ya. Sen bir de atla. Ben sana atlayacağım. Sen atla. Ben de sen atla. Tamam ben de atlayayım gel. Ege sen atla. Tamam. Atla sen. Ben atla. Ne oldu? Sen atla. Sen atla. Ben de atlayacağım. Sen çık. Sen atla. Ben çık. Ben Hı -hı, tamam. Ben de çık. üşüyorum çıkamam. Çıkamam, çıkamam. Çık. çok üşüdüm. Hadi sen de atla. Ben atla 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 atla. Bravo! Süpersin sen, süpersin. Esenlikle mi Ne? Anne bu Ne yapıyor? Böyle. Anne yaptı. Anne, annem bir daha girme. Atla sen de kafanı koy öyle suya. Çok korkuyor. Niye? Ama çok korkmuyor. Ne çok korkmuyor? Çok korkmuyorsun sen. Ben bir daha be. Atla. Hemen bir gel. Aferin sana. Öpeceğim. Gördün mi? Bir daha atla kızım. Tamam bir dakika. Sen kapını koy. Kapını koy. Sen de bana gül Ben bir dakika. Gördün mü? Ben öpeceğim. Öykü ne yaptın? Havuza <laughs> mı atladın sen? <gülüyor> ne? <gülüyor> Evet. Yani ne? Ya, ya. Bu ne ya? Ne ne ya? Ne? Bu ne? Ne? Bu, bu filtre. <laughs> çok güzel, <laughs> çok. çok güzel. Gel, gel, gel. <laughs> sessiz ol, karton git gelebilir her an. Onu gördük, gel, Sessiz ol, sessiz ol. Bizi duymasın <laughs> burada olduğumuzu. Abi geliyor. Hı? Biz geliyor musun? Biz gelmesin gel. Çıkalım saklayalım burada. Saklayalım burada. Hadi gel gel Ay, gel. gel gel. Çıkalım mı gel Anne. Anne. Anne gel. gel. Sonra gel. Hadi, hadi gel karpuz kesmeye gidelim mi karpuz? Hı hı. Hadi gel. Karpuz yerine gidelim. Hadi gel gidelim karpuz keselim ya. Ay Allah. Allah.

Tamam geldim. Aa Danile'cim burada kalmış. Ne? Danile'ler burada kalmış. Hı. Bak, evet. Burada kalmış. Anne yakala bakayım. Eke. Ne, ay, ki, ne yapalım şimdi? Karpuz mu keselim biz? Ay, Şöyle kuruldum, bir tane. Ay kaldım. Dur kuruldum. dur. Şimdi ayaklarımı ıslat. Hani kurallara kuralayalım. Dur bekle. Nerede? Ay kayarsın kayarsın dur. Anne kaymam. Çıkaracağım. dur şu yerlere kurutalım anne. Ay. Bak buralar hep ıslanmış. hadi, hadi gel. Gel kayarsın gel. Hayatım ayı yapacağım. Ne? Bayıla. Hımm. Bayi mi yapacaksın? Bak ıslanmış yerler hep. Gel. Karpuz keselim. Çıkalım hemen evden tamam mı? sinek mi girmiştir ya? İçeriye de sinek girmiş öyle ki ya. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Buraları toparlayalım birazcık gel. Bu ne yapıyor? Neredeydi? Kayarsın gel gel. Dışarı çıkacağız babanın yanına gideceğiz gel. Koluklarını çıkartalım o zaman. Gel aşkım. Ben ne yapacağım? Tamam koluklarını çıkartayım. Çıkartmayalım mı? Tamam ben de buraları toplayayım o zaman. Tamam bayağı çöplerimizi atalım. Kapatma o zaman. Burada yiyeceklerimizi böyle koyalım. Yemekler gelmesin. Ha kızım. Tamam. Açık kalsın annem. Aha, açabilirsin. Aha, evet çeşit yarın belki lazım olur. Bunlar, bunlar çöp. Ben buraları topluyorum öykücüğüm. Bak dağılmış. Hayır hayır yukarı çıkma yukarı çıkma. Islaksın olmaz. Yatak var yukarıda ıslaksın. Hadi gel dışarı çıkalım. Olmaz olmaz